Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla, yeni bir Brawl Talk videosuyla karşınızdayım. Bugün bildiğiniz gibi Cadılar Bayramı Brawl Talk'u gelmiş artık. Ben daha bunu yeni öğrendim. Daha bugünün akşamı, yani Brawl Talk e, bugün geldiyse ben onun akşamı şu an saat gece on iki gibi civarında daha yeni öğrendim. Yeni fırsatım oldu bildiğiniz gibi. Yani Cadılar Bayramı ile ilgili bir şey geliyormuş. Yakında o zaman ne olur? Yani yakında güncelleme gelecek gibi. Yani zannedersem. Onun için bir Brawl Talk'u inceleyelim. Daha hiç izlemedim. İlk olarak sizle izleyeceğim. Şöyle büyüteyim ben. Ondan sonracığıma sizle birlikte izleyelim. Ardından ben ne kadar anladım anlamadım göreriz bakalım. Şimdi bak arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalıma şu aşağıdan bak. Size şöyle göstereyim. Ee, küçült, küçülttüm ha. Bak burada. Bak burada oyunlara geldik var bizim kanalda. Burada abone ol bak. Buraya tıklayın. Bak sonra buraya tıklayın. Bak buraya tıkladıktan sonra şunu yapın. Tamam, ben başka iş istemem. Anladınız mı arkadaşlar? O zaman şimdi ne yapalım? Videomuza bir geçelim bakalım. Neymiş bu Brawl Talk? Neyin nesiymiş? Kimin fesiymiş? Evet, ablamız döndü.
Hello and welcome to Brawl Talk.
Dun, dun.
Hmm.
Dun, dun.
Anladım.
And in this update we will have
Yeni kostümler varmış. Tamam. Bunu anladık.
and a new way to watch the finals. Oh.
Finalleri izlemenin yeni bir yolu var diyor. Bakalım neymiş o merak.
Pero, Ryan, ¿qué hay del remodelo de Jessie?
Jessie'nin yeni modeli mi?
Don't
Aa bak bu güzel. Dur dur şuraya gel. Yeni e, Jessie'nin diyor yeni modeli varmış diyor bak.
¿Qué hay del remodelo de Jessie?
Aa, anladım.
Don't worry.
Bu kim lan?
I got you covered.
Bu bir karakter değil.
So grab your popcorn and get ready for our ninth season, Brawlywood.
Aa, bizim Mısırcı Rico. Bu arada bizde de var bu e, Mısırcı Rico'dan, hatta onun videosu var. Ona kanalda bulabilirsiniz. Şimdi ben kartlara koyar mıyım? Unuturum. Koymayabilirim. Hmm, bakalım bu Jessie mi? Jessie'ye de pek benzemiyor ama süslü Jessie, süslü Cevriye bu, süslü Cevriye.
Now, ladies and gentlemen, let me introduce you to Lola, the chromatic brawler of this season.
Aa, Lola'ymış lan bu yeni karakter. Jessie değil ya. Vallahi bak yeni karakter Lola'ymış. Bu neymiş lan? Ee, Brawlwood film yıldızıymış. Kendisine aşırı düşkünmüş. Zaten süslü Cevriye bu. Ben buna süslü Cevriye diyeceğim.
She's a movie star in Brawlywood who is extremely obsessed with herself and will do whatever it takes to always be in the spotlight.
Evet, düşkün. Anladım.
She's also into bright and shiny things.
Tamam, onu da anladım.
With her main attack, she uses the diamond eyes
E, tamam. Temel saldırısında diyor sahte tilki kürkünün elmas gözlerinden parlak yıldızlar atıyor. Bu ne lan? Böyle cümle mi olur? Yani bir tilki kürkü varmış bunun. Bunun elmas gözleri varmış. Oradan da parlak yıldızla atıyormuş temelde.
of her fake fox scarf to shoot sparkly stars that deal damage in a tight and mid-range cone.
Tamam, anladık. Ee, kısa menzilli dar alandaymış.
And for her super, she
Zaten bu biraz şeye benziyor atışa. Max, şu çizgisi Max'e falan benziyor.
Ee, bir, bir karakter vardı, paracı. Money money money. İşte onun da temel e, şeysine benziyor bu. Evet.
throws her diamond necklace on the floor,
Süper saldırısında elmas bir kolyesi varmış. Ona yere atıp e, bir sahne hilesiyle kendisine birer kopya yapıyormuş.
performing a scenic trick that creates a duplicated
Tamam, bu güzelmiş lan.
image of herself.
This clone has less health than the original Lola,
Ha, anladım. Bu şeydeki gibi. E, süper saldırısı. Adı ne? Tara'nın e, işte yıldız güç.
but will follow her moves and mimic her
Bak şu. Evet bak şu. Evet doğru doğru. Bu kesin onun şeysi.
powers. So whenever she attacks, her reflection will attack as well.
Özel gücü, süper gücü. E, ateş falan yapıyormuş.
And don't miss Chola, the new exclusive
Ayrıca e, Serseri Lola'ymış. Yeni kostümü de Serseri, bir de Şola isminde bir karakter vermiş.
skin that unlocks at tier seventy and will come together with
yetmişinci kademede açılıyormuş ve birlikte Brawl Pass'e geliyormuş. Tamam.
B eight hundred
B, e, bu da ilk seviyede verilecek herhalde. Bunun sekiz yüzü.
in the Brawl Pass.
And to complete the Brawlywood cast, we have Surge Kong,
İlk seviyede beleş. Surge, Kork, Kaptan Crow'muş. Surge, Kong ve Kaptan Crow'muş. Anladım.
Captain Crow, Squeak Buster.
Şurayı bir göremedim. Tekrar oraya gelsen. Yani Surge'ün kostümü.
Brawlywood cast, we have Surge Kong, Captain
He, bak güzele benziyor biraz. Bu da Kaptan Crow.
Crow, Squeak Buster Gale, and
Tamam. Bu neymiş? Ee, Squeak Buster Gale. Anladım. Yani Squeak avcısı Gale ve yönetmen Buzz
Director Buzz.
And
geliyormuş. Bu yönetmen Buzz'ı pek sevmi, sevdiğimi zannetmem.
finally, a new remodel. Jessie's
Jessie'nin e, ne diyor? Son olarak yeni bir modeli, yani Jessie'ye bu modeli getirmişler.
time has come, and she's also getting
Yani bu biraz daha güzel olmuş. Oo, bak şu atışı da güzel olmuş ya.
a new skin.
That's right, Paula.
Dıştan güzel görünüşü.
Cat
Bu da neymiş? Hırsız kedi Jessie. Diğer adıyla kupa hırsızıymış falan bu.
Burglar Jessie, aka the Trophy Thief, will
Hırsız kedi bu kostümü herhalde zannedersem. Omanın atışlara bak maşallah. Çok efektif gözüküyor. Dünya finallerinde geliyormuş bu.
come with the World Finals in November.
Tamam anladım.
This year, we are going to have a completely new way of watching and interacting with the event.
Evet, etkileşimde bulunmak için yeni bir yolumuz var.
You will be able to predict match results and get free rewards, including Jessie's new skin.
Tamam. Maç sonuçlarını tahmin ederek ücretsiz ödüller kazanabiliyormuşsunuz. Ha, anladım. Jessie'nin de e, yeni kostümü buna dahil. Ha, anladım. Yani biz bu finallerle ilgili bir tahminde bulunacağız. Buradan da ödüller kazanacağız. Vallahi bu Brawl Stars iyice değişik bir şeye dönüşmeye başladı ya, bakalım.
So if you wanna have the chance to unlock her a lot earlier, make sure to stay tuned to our esports channel and don't miss the finals starting on November twenty-sixth.
İzleyelim. Tamam. E-spor kanalımızda olsun. Tamam. Kaçırmayın. Kaçırmayız.
And if you want to increase this
Yani vaktimiz olursa bu yılın ödül havuzunu artırıp performans, profesyonel performans nereden çıktı ya?
year's prize pool and support the pro players out there, make sure to get the esports offer that is available in-game right now, or at least it is if you're watching this in October.
Ha, tamam anladım. Yani e-spor olmayı bu Ekim ayında izliyorsanız tabi, evet Ekim'de izliyoruz.
And we are also getting new pins,
Ayrıca yeni rozetler gelmiş. Animasyonlu rozetler, bunlar güzel bak.
new animated pins, and more true gold and silver skins.
Jessie'ye gelenler. Bal kabağı maşallah. Saf altın gümüş kostümler geliyor.
And I think that's it.
Wait, wait, what's that?
Evet. Yani Brawl Pass güzel olmuş. Şöyle diye bir e, karakter gelmiş.
Did you think we forgot about Brawloween?
Hollywood'un aa, bizim Frank amca. Frank.
Nope. This season we're bringing you four new skins.
Vallahi bak. Kafası çıkmış şurada.
Swamp Gene, Ghost
Aha yeni kostümler, bak biz burayı unutuyorduk ha, bak bunları ben göstermeyecekler. Burada bitiyor zannettim.
Skins,
Ama yeni kostümler bataklık cin, hayalet squeak ve başsız sütüymüş. Oo, bu bataklık güzel olmuş lan.
Swamp Gene,
Bataklık cin.
Ghost Squeak,
Ondan sonra hayalet squeak ve kellesi olmayan gal, bal kabaklı, yani kellesiz bir sütü varmış bizde.
Headless Rider Stu, and last but not least, Count Pangula.
Burada da e, kont e, neymiş? Pengula'ymış bunun ismi de, kont, yani bizim penguenin kontu yani şeyse.
And Invisible Brawlers are back. We are getting a seasonal modifier for every game mode.
Buraya da animasyonlar getirmiş falan filan, tamam.
Yep, brawlers will get
Ne diyor ve savaşçılar yedi saniyeliğine görünmez olacak diyor. Hmm, şimdi diyor savaşçılar bu alanda herhalde tam.
invisible every ten seconds for another ten seconds.
Yani belirli bir yer varmış herhalde.
So watch your head.
Bu modda sadece e, zannedersem.
We've decided to postpone the club update by a month. We will release more information throughout
Kulüplerin güncellemesini, demek ki bunu Kasım ayında daha fazla bilgi vereceğiz. Yani buna çok önemli bir şey getiriyorlar. Ya da burada zorlandılar bunlar. Supercell zorlanmaz da.
the month of November. Stay tuned.
And now for real.
Yani biraz vakitlerini aldı bu kulüpler.
That's it for the update. Subscribe, give it a like to support us, and we see each other next month.
Bak kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Ee, önümüzdeki ay tekrar biz videoda görüşmeyeceğiz.
Bye! Bye bye.
Brawl Talk'ta görüşeceğiz. Şimdi, şimdi burada bir Lola varmış.
Is a movie star in Brawlywood who is extremely
Buna bir bakalım. Bu Lola yani görünüşü güzel gibi ya. Bir, e, güzel, bence güzel bu.
in Brawlywood who is extremely obsessed with herself and will do whatever it takes to always be in the spotlight.
Ondan sonra şuraya bir gelelim. Burada e, bir şey vardı. Neredesin lan sen?
She's also into bright and shiny things. With her main attack,
Şurada bir Şola var. Şola.
Skin that unlocks
Bu bunun kostümü mü?
at tier seventy and will come
yetmişinci kademede. He tamam, bu Brawl Stars'ın yani Brawl Pass'in yetmişinci kademesinde Şola'yı veriyorlar. İlk kademesinde Bulo, otuz kademede zaten diğer e, Lola'yı alabiliyoruz.
together with B eight hundred in the Brawl Pass.
Anladığım. Yani burada e, şuraya bir bakacağım. Şu güzel olmuş.
Surge Kong, Captain Crow, Squeak Buster Gale.
Yani çok hızlı gidişe, gidiyor. Yetişemiyorum ben de.
We have Surge Kong,
Şurada bak, he, Surge. Surge Kong'muş, yani Surge'ün bilmem danası.
The Brawl Pass.
Danası diyeyim, buz gibi aynı.
and to complete the Brawlywood cast, we have Surge Kong,
Bak şurada Surge. Surge Kong tamam.
Captain Crow,
Kaptan Crow. Bak bu da güzel olmuş. Beğendim ha.
Squeak Buster
Ondan sonra ee, Squeak avcısı. Ha, bu Squeak avlamak için tasarlanmış.
Gale, and Director Buzz.
Squeak avcısı Gale ve ee, yönetmen Buzz.
And finally, a new remodel just
Hı, anladım. Yani burada benim en çok sevdiğim şey e, zannedersem tam karar veremedim ama hangi kostümler vardı? E, ben şeyi sevdim bak.
E, şu bataklık şeysi Cin'e bayağı sevdim. O güzel geldi bana. Şurada neredeydi o? Yani şuralarda bir yerdeydi bak. E, şu sona hayalet kostümleri beni gerçekten çok sevindirdi.
No! This season we're bringing you four new skins: Swamp Gene, Ghost
Onlara bayağı bayıldım. Onlar güzel gibi. Yani burada e, hayalet Squeak de var.
Squeak, Headless Rider Stu, and last but
Bu kellesiz e, Stu'yu da sevdim. Bence bu sezon biraz daha güncellemeler, kostümler ve görünüşler bakımından çok iyi olmuş diyebilirim.